İki, üç.
Efe. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'umuza hoş geldiniz. İşte bugün de günlerden cuma, mübarek cuma. Geçmiştir. Cumartesiye girmiştik.
Hayırlı nurlu cumalar olsun inşallah.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bereketli olsun. Ondan sonra Efe'mizi dolaştırmaya çalışacak. Yavaş yavaş böyle dolaşacak. Allah izin verirse. Arabasızlık kötüymüş.
Bir kere daha anladık.
Bir kere daha anladık. Şimdi arabam olsaydı ben tövbe durmazdım.
Bizi gezdirirdi vallahi.
Vallahi. İşlerimi güçlerimi görürdüm güzel. Maalesef araba olmadığından kilitlendim kaldım evde. İşte bu normal evlere dolaş Allah dolaş, dolaş Allah dolaş.
Efe bir tur atıyordu, yoruluyordu arkadaşlar. Allah razı olsun. Burada Hamza'nın Beyaz diye arkadaşı var. O tekerlekli sandalyeyi Efe'ye verdi geçici olarak.
Can istediğimi iniyor, yürüyor. Can istediğimi biniyor, oturuyor.
Ee, biraz içinde yürüyor.
Evet.
Ondan sonra birazcık iniyor, biniyor.
Ama gerçekten arabası da kötüymüş.
Nasıl? Bugün yine çok sıcak bir hava var Belçika'da.
Havalar çok güzel.
Yanıyor. Bizim bahçede ot şundan. Ne?
Ayrı, o ayrı, o ayrı. Kokla bakalım, kokuyor mu?
Hani ona benziyor. Kokuyor.
Vallahi.
Vallahi kokuyor. Kokla.
Ha işte bu.
Bu. Bunlar Araplar yemeklere katıyorlarmış. Nasıl güzel kokuyor lan.
Avrupa'da hepsi kadar. Onlar değil. Avrupa'da.
Şu da şey arkadaşlar. Ihlamur ağacı. Çiçek açmaya başlamış. Eskiden çok toplarlarmışmış ama önce fazla hevesinden yok.
Köyde bizim dalda da var ya, mı gayrı?
He, ben de dalda da var. Ben diktirdim onları on sene önce. on sene oldu ha.
Hadi lan.
Vallahi.
Hayvanlara bakım olmadığından iyi büyümedi işte su.
Ama yine de yani öbürlerininkine, komşularınkine bakaraktan benimki iyi. Yine vardıktan var da yalaklarını kardırıyor mesela suyuna. Beni bilen bilir arkadaşlar, eskiden beri şu apartmanda geldi gelince bura benim ikinci ev miydi, üçüncü ev? İlk başta Hamza'nın yok la.
Başta buraydı.
İlk baş Platon'uzu.
Ha Platon evet.
Önce anan yanına geldik. Bir iki ay orada kaldık. Sonra oradan Platon'daki evi vardı Hamza'nın. Normalde bizi getirmeden önce kiralamıştı ama anası yaşlı olduğu için beraber kalıyorduk. Sonra da işte şu orta bina bize çıktı. Aslında burası çok güzeldi. Hem aynı Türkiye evi gibiydi. Şeydi, düz tabanıydı. Ama merdiveni işte çok değil. Bir de o zaman şey yoktu. Çöpü de buraya kadar indiriyorduk, şu dalın dibine kadar. Bir gün Efe'yle beraber merdivenlerden bir düştüm. Bacak şişti. Efe'ye bir şey olmadı da çok şükür de.
Ondan sonra da o eve geçtik işte. O eve geçeli bayağı oldu be. Kaç sene oldu?
Ben saymasını bilmiyorum uzun.
Sayılardan unuttun gayrı.
Sayılarım.
Vay be. Hamza'nın saçında ben belbellik yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Oradan yorumlara yazın. Kel başta belbellik öğrendim. Bunu oturtturdum. Güzelce bir tıraş yaptım.
Bir biri kesiyor, bir biri kesiyor, bir biri kesiyor. Allah razı olsun abi. Hepsi. En son Süleyman kesti, en sonunda bu kesti.
Burada dünkü arkadaşımızın evi. Şantal! Neredeyse kıpırdıyor, taslıyor bizi oradan altından sanki.
Yok abi şey yap.
Güllerini nasıl güzel açmış.
İşte postacımız.
Bizim mektup var mı ki? Olmaz olur mu? Kaç gün duruyordu. Biz geleli dört beş gün oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Ha, annesi lütfen.
Biz kanala geldik arkadaşlar. Şöyle. Bura kanalın suyu. Burada çok ördek yavruları.
Balık var, adam adam gibi balık var.
Burada insan gibi büyük büyük balık varmış.
Şöyle şöyle var. Kur'an çarpsın şöyle şöyle.
Bir metreden fazla değil mi? Şurada gördüm ben yukarısında.
Bugün abimle geziyor, dört beş tane bir araya gelmişler böyle diyor şöyle.
Bizim burada gezi yerimiz arkadaşlar. Efendim eskiden piset var hani getiriyorduk. Burada dolanıp gidiyorduk. Biz burada ördeklere olsun, ondan sonra balıklar olsun. Bayat ekmeklerimizi getiriyor. İsraf olmasın diye buraya suyu atıp gidiyor. Onlar da yiyordu. Artık eskisi kadar ekmek israf etmiyorlar. Yiyen yok. Efendim altını ba bağlama yok arkadaşlar. Alışsın diye ama pek de alışmaya niyeti yok. Ve hiç alışmaya niyeti yok. Buraya geleli balık gibi soyundu. Sazan balığı diyorum ben buna. Burada çok sıcak. Dün yazmışsınız arkadaşınız niye böyle çıplak duruyor, çok mu sıcak diye. Gerçekten de çok aşırı sıcak. Sanki yedinci ayın koyu sıcağı gibi.
Şimdi ördekler bok yatıyor.
Daha oradalar bak. Otun arasındalar. Boz, yo, yeşil.
Yeşilden boş.
Yeşilden boz. Daha yarın yavrular da arkalarına dökerler suyun içine. Bu suya da çok insanı öldürmüş yapmışlar arkadaşlar. Çok cenazeler çıkmış da burada. Eskiden.
Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık, çayımızı da içtik. Ondan sonra çarşafları marşafları söktüm, onları makineye attım. Epey bir dolandıralım dedik. Havalar iyice kızmadı.
Ah çocuklar böyle.
Onlar mı çubuk?
Cıcı. Haydi haydi haydi.
İş mi ki onlar?
İş.
Buranın çok güzel bir huzur verici doğası var. Aman yürüme de oradan gül bize gül. Teyzelerine bay bay yap. Hadi. Bir bay bay yap teyzelerine hadi. Seni çok seviyorlar hadi. Şuna bak hele şuna şuna. Ay e, tavuğ gibi oldu şuna bak hele şuna. Kapatıyor bacaklarını arkadaşlar. Bu utanıyor bu. Bunda utanma hissi çok. Sen çekil diyor.
Bak karşıda bak.
Arkadaşlar balık yavrularına bakın hele.
Görüyorsunuz buraya hep balık yavrusu işte bak.
Şu kararan görünenler balık kumesi.
Hep balık yavrusu.
Bakın hele şunlara.
İşte bak gel.
Allah'ı. Şöyle yakınlaştır biraz.
Efe'ye bak sen.
Oğlanmış sanki ne?
Görüyor musun işte arkadaşlar bu kiraşının kiraşı diller.
Hı?
Balığın yavrusu yani kiraşı diller buna.
Daha yeni çıkmış ya, büyüyecek ya.
Neye ki? Abo.
Her yerde Hamza, şu yanda da var.
Bali bali bali. İşte işte bak hele.
Her yerdeler.
Şuna bak şuna Allah'ın seversen. Bak hele.
Ama
Görüyor musunuz? Bak hele.
biz de şey belledik başta, yosun belledik de. Bak hele orada karartıya.
He.
Her bir balık. Yavru. Yani bunlar büyüdü mü burayı kapatır.
Allah Allah.
Doğanın kanunuyla.
Ah. İşte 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 işte.
Çekme de çek.
İşte böyle.
Geliyor. Geliyor.
Şu demek ki.
Hiç hep balık Hamza.
Demek ki çok balık var ki.
Allah Allah, demek ki yumurtlama zamanları.
Ama nasıl büyük, büyük balık ya git ya.
Vallahi en son biz kızlarla burada yürürken Efe gibi koca koca atlıyordu. Şap diyordu, suya düştü mü?
Bu arkadaş demek ki
Leyla'nın en sevdiği. <laughs> Leyla bunun soğanlamasına bayılır. <laughs> Bir türlü yiyemedi çocuğum.
bayılıyor buna.
Baba şuralara geldim bir Mekke uğramadım diyor.
He.
Ya.
Hamza da avcılık var arkadaşlar. Bu sene e, şişini de aldı da hayvanların can hayvanların canını yakmasını istemiyor.
Çadırımı da aldım. Çadırımı aldım. Gidiyorum oraya. Çaydanlığımı da koyuyorum. Mangalımı da yakıyorum.
Oh. Var mı? Bu yana fazla yok. O yana gitmiş.
Şu yanda ya. Grup o yanda, şu yanda. Şu yanda grup. Neyse. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizde kalın. Arkadaşlar balığı görüyorsunuz değil mi? İşte bak.
Yakınlaştı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buradan da güneş vuruyor vallahi. Şöyle mi koysak? Şöyle koyalım bence. Buradan pek güneşin şişi vuruyor. Burada şöyle yapsam perdeyi kapatalım, lambayı yakmayın en iyisi. Şöyle yapalım. Hah, böyle daha iyi oldu. Oradan güneş vuruyordu. Ondan görüntü iyi çıkmıyordu canlar. Şöyle biz ne yaptık? Efe Paşa'mızla bayağı dolaştık. Ondan sonra çamaşırlarımızı serdik. Kapıda peçete oturduk. Biraz da uyuduk, uyandık. Uyku saatine verdik artık kendimizi. Ondan sonra şimdi de yemek yapacağım. İnşallah pirincim de vardır. Biraz da pirinç pilavı yapayım diye düşünüyorum. Efendim de uyudu, uyandı. Ondan sonra şöyle birazcık kısalım altını. Ocağımız bayağı net, hararetli yanıyor. Şu soğan kabuklarını dökelim, koku yapmaz. Dün de arkadaşlar e, böreğimin içine üç adet yeşil biber doğramıştım. O da bayağı bir acı olmuş. Lezzeti güzel ama acısı birazcık fazla olmuş. Ben acıyı sevdiğim için fazla şey yapmıyorum ama normalde Hamza da yer, yedi. Yine de bir gıdım fazla olmuş dedi. Güzel olmuş dedi.
Et çıkartmışmış. O eti de şöyle güzel bir soğanlama gibi bir şeyler yapalım. Efe Paşam da uykudan kalktı. Şimdi bugün hiç telefona bakmadı. beş dakika telefonu verdim. Şöyle videomu çekip ondan sonra karnımızı ne doyururuz. O zaman da Hamza kalkar. Yine o da uykuya yattı. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz vallahi, Allah razı olsun. Sevenimiz çoğumuş. Kabuklarımızı şöyle koyayım da biraz sonra dökerim. Etimizi güzelce suyu gidene kadar kavurduk. Ondan sonra soğanımızı ilave edelim. Şu, şunun içine koyayım da şu kabukları karsabası gitsin. Şuraya malzemelerimin içine bir bakayım. Şimdi pirincim var mı yok mu? Çoktan beri burada değildim. On aydır evde olmayınca evde ne eksik ne gedik fazla belli olmuyor arkadaşlar. Pişirirsen oluyor, pişirmezsen yok. Şehriye var, kırmızı mercimek var ama pirinç yok. Bir de şöyle dolabımın içine bakayım. Burada da yok. Ama burada var. Normalde hele benim zaafım var. Böyle baharatlar olsun. Ondan sonra şey olsun. Baharatlara, bir de çamaşır bulaşık ilaçlarına, kokulara, her şey bir ayrı zaafım var.
Şöyle çok az bir şey pişireceğim. Çünkü iki kişilik. Epey de sayarsam üç kişilik. İçine de bir tane biber doğrayacağım biliyorsun. Yoksa Hamza'nın kulakları bozuşacak. Bir tane biber, fazla değil. Dün üç tane dedim. Videoya baktı. Burada ne yaptığımız belli. O yüzden yalan söylemeye gerek yok. Şimdi bir de domates doğrarım. Bu pişe dursun. Şimdi tencere getirelim. Pilavımızı koyalım. Tosuncuğum. Geldi. Böyle. Pilavımı da koyayım. Biraz da tereyağı koyayım da lezzeti güzel olsun. Şey çok yıkamayacağım zaten. Pirinci. Benim pilavla pek aram yok. Ama yine de değişiklik olsun.
Şöyle bir bardak kadar da pirincimi yıkadım. Ondan sonra bu hazır. Şimdi pilavımı yapacağım. Şöyle birazcık da tenceremizi dökelim. Tenceremizi güzel. Aslında benim canım bugün makarna istedi. Hamza, Hamza eti çıkartınca et pişirmek zorunda kaldık. Yoğurt soğanlı güzel olur. Şöyle videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar. Fazla sıkmayın ben size. Ee, pilavımı da koyun. Yemeğim hazır sayılır. Sadece bir domatesini doğrayacağım. Ondan sonra videomuzun devamında görüşelim bacılar. Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'umuza tekrar hoş geldiniz. Evet, biz şimdi ne yapacağız? Efe Paşa'mla yürüyüş yapacağız. Yürüyüş.
Elindeki aparatı göster hele.
Bu da kulak temizlemek için Efe'yi aldım.
Pamuk sağlıklı değilmiş arkadaşlar.
Ha.
İçinde kalıyor diye.
Evet.
Eczaneden bunu dek getirdik, aldık.
Gördüğünüz gibi Efe'm de uyudu, uyandı.
Uyudu, uyandılar babayla oğlan. <laughs>
Banyomuzu yaptık Efe'yle.
Yemeğimiz de hazır.
Yemeklerimiz de yapılmıştır. Evet, şimdi gidiyoruz dolaşmaya.
Şöyle bir pilav yaptım arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra şöyle bir de etli yemek yaptım. Aç değilim diyor Hamza.
Hey.
Hamza diyorum aç değilim diyor diyorum.
Yok canım, sonra yiyeceğim ben.
Ee, aç yatakını kaşıkları. Ekmek de orada ekmek var diye çıkartmadı. Yufkayı mı çıkarsa yufkayla tatlı mı giderdik?
Bakalım. Bakalım.
Yufkamız var.
Çıtlığımız var.
Çıtlığımız var.
Tamam.
Afiyet bal şeker olsun.
Evet. Donu giydir efendim.
Altını bezleyeceğim ya. Arabasına şey yapıyor, o da yolmuyor.
Bezle bezle.
Efe alır.
Bezle, yok bezle, bezleme. Yürüyüşü yapacak ya.
Efe alırsın diye arkadaşlar biz Efe'nin altını buraya geldi geleli hiç sarmıyor.
Ha.
Sadece yatarken sarıyor.
Hadi. Bunu, bunu giydir, tamam.
Bugün akşam da herhalde dört beş kere yaptı.
Böylece böyle gelsin hadi, tamam.
Uçan güvercin olsam, türkü olup dillerde, dünya diğer dolansam, sen orada ben burada, başım belalarda, koyma beni buralarda.
Nasıl gülüyor o da bari. <laughs>
Dina nina söyle bana nereye gidem? Oy beni de nasıl edem? Başım alıp yere gidem. Bu bendeki aşk değil. Dina nina söyle bana nereye gidem? Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ya
Sanki hava biraz serinlemiş lan.
Dağıtırsın,
Nasıl seviniyor bari.
rüzgarlara bırakırsın, saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Seni sevmeyen ölsün, ölsün.
Kafan kaldır öpsün evi, kafan kaldır.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün.
Öp babası öp.
Ya,
Efe pusata koyuyorsunuz diye belki kızacağınız arkadaşlar ama bu tur yaptığımız yer bayağı bir büyük.
bayağı çok uzak ya, uzan ya.
Adım olarak üç bin beş yüz, üç, ne kadardı? üç bin, üç bin adım. Adım sayarına sayıyorduk ya.
Neredeyse, neredeyse iki, iki kilometre ya.
E, bayağı var. Yani normal iyi bir yazlık ayakkabısı ne olsa buradan da yapabiliyor ama yormak istemiyor.
Ay gitmek zorundayım.
Her yer o çöp. Bizim bura aynı köy gibi arkadaşlar. Şehir içi değil bizim bura.
Ha.
Köy hayatı.
Bir dahaki sefere yolda gelir geçer.
He?
Yoluna.
Arkadaşlar bu söylediği şarkıdan bir ara bana telif hakkı doğdu. <laughs> Ne kadar içten söylüyorsa artık.
Tabii.
İnşallah bunda gelmez. Ben silmeyi de beceremem. En iyisi. Başka şarkı söyle, onu sil, şişmeyin, beklemeyin.
Efe. Hoşuna gidiyor mu?
Hadi o.
Efe'nin arayıp da bulamadığı yerine geçti. Allah'ım büyüksün ya Rabbi.
Kıymetim var.
Yüksek sesini söyle de bize duyalım.
Biri ana, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. Ana deyip de geçilmez. O yer anadan seçilmez. İkisinin de bir bir yeri. Bir anam, biri yarim. İkisinin de bir bir yeri. Biri anam, biri yarim. Ana deyip de geçilmez. O yarına da seçilmez. İkisinin de bir bir teni. Bir anam, bir yarim. Efendim, efendim, lülo, lülo, efe.
Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimizin, annelerimizin.
Amin.
Mekanlar cennet olsun inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun.
Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
İnşallah
Allah'a emanet olun.
aynen katılıyorum. Bütün sevgiler, saygılar sizlerin olsun efendim.
Bir de Efe yapsın. Efe.
Allah'a emanet olun diyorum.
Efe. Şşş. Efe bak hele.
Güllere bak güllere, kurban olam dillere. Hele cahilin kızı, tek tek vurur zillere.
Tek tek vurun zillerine.